Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni videoda sizlerle beraberiz. Bir tane çakmaklı baskı indirdik. Evet, şurada yerde. Ben de sizle beraber görüyorum. Şöyle. Güzel. Hatta biraz daha yaklaşabiliyor muyum? Duvara çıktı. Şey ben alacaktım aslında onu Aytaç. Arkadaşlar şu var ya, çok güzel kafası kesmesi falan çok güzel bir kuş.
Saz olmasa var ya.
Aynen.
Marka var değil mi ayağında?
Havada sazlı gözükmüyor ha, marka var. Kalkacak. Cin gibi ya.
Çağırayım mı?
Açma acaba ki?
Bakayım mı?
Dur bakayım. Bir dakika.
Abi ben kalkacak.
Aç aç aç.
Evet.
Aç. Oo, bizim kuşlardan daha aç. Bekle biraz daha gezinsin Aytaç. Su koyduk arkadaşlar. Kötü bir zamanda yakaladık. Yakalandık. Hiç kuş yoktu. Evet, yine duvara çıkacak. Çıksın çıksın. Yemin tadına baktı. Bu da klişe biliyorsun değil mi? Yemin tadına baktı, o hiçbir yere gitmez. Arkadaşlar bu arada herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Aytaç'la beraberiz çattı. Aytaç sen nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyi teşekkür. Hiç görüşmemiş gibi bir daha birbirimize soruyoruz ya bunu yalandan değil mi?
Aynen.
Ha? Sabahtan beri bir yan yanayız zannediyorum. Nerede kuş? Arkadaşlar kuş yerde güzelce ne geziyor. Yalnız kuşlardan ne pislik çıkmış be. Suyun rengine baksana. İstanbul'da bugün güzel güneşli bir hava var.
Cuma günü nasıl hava şimdi nasıl?
Cuma günü fırtına kopuyordu. Bugün hava çok güzel. Hem kuşlar havanın tadına bakıyor hem de biz güneş enerjisiyle çalışıyoruz biz Aytaç'la. Güneşin altında duruyoruz. Güzel abi yani güneş güzel bize. Kuş geziyor. Kuş kendi yeri gibi geziyor. Ben bu kuşu yakaladık gözüyle bakıyorum. O yemi o atlı işi yaptıktan sonra işi bitti diyorum. Ne diyorsun?
Evet.
Teşekkürler Aytaç. Videomuza renk katıyorsun. Evetle.
Ama sazı olmasın ne güzel değil mi? Kafaya baksana.
İstersen buradan bir akraban varsa selam söyle. Öyle olur videolar.
Yani amcamın oğluna.
Amcamın oğlu bizi Ankara'dan izliyor. Şu kuşu biraz daha yemleyelim arkadaşlar. Yeme koşuyor çünkü.
Yapar yapıyor koşmuyor.
Mis gibi oldu.
Baksana. Fena aç bırakmışlar.
Kamerayla almayı deneyeyim mi? Biliyorsun severim kamerayla kuş almaları.
Dene bakalım.
Ha?
Dene bakalım.
Deneyeyim mi?
Dene dene.
Oğlum kuş gitmesin lan. Uçururuz lan bunu güzel kuşu. Arkadaşlar bizim kuşlardan daha aç.
O yüzden rahat alırsın yani kamerayla.
Duvara çıksın alacağım onu kamerayla. Arkadaşlar kamerayla alacağım.
Ne yaptın mı?
Ben seviyorum kamerayla ama biliyorsun benim kamerayla kuş almalarım meşhur. Kuş zaten kalkacak mı? Ruh halini çözebilsem. Biraz yaklaşırsam yem faslıyla alacağım onu. Evet. O benim kuşlar bırakmıyor ki yem yesin. Ya ben var ya bu işi çözdüm ya. Vallahi çözdüm. Ayağında marka mı varmış?
Evet.
Adam bunu ya küçük güzel yavru alacağım diye marka taktı küçükken ayağına.
2'ye 1.
2'ye 1 mi?
Çok güzel ama ya.
Peki ben sana hiç şeyden bahsetmiş miydim?
Baksana abi kafaya.
2'ye 1 baskıları çok sevdiğimden.
Eski baskalar abi işte değil mi?
He?
Eski baskalar.
Sen de mi seviyorsun eski baskıları?
Evet.
Aa.
Yakınlaştır bakalım biraz. Şu gölgeye gelsene, güzelce çekelim kuşu. Güneşten ben görmüyorum. Kafası falan çok güzel değil mi?
Sana abi kafa çok güzel abi.
Kesmesi falan çok güzel.
Çok güzel kesmiş. Bak görüyor musun?
Çakmaklı değil mi? Miski mi çakmaklı mı?
Evet, çakmaklı. Gram şeyi yok ama ha.
Kaç sız varmış saysana.
2'ye 2 ya. Şey 2'ye 1.
Bir tane aradan kopmuş herhalde diğer kanadından.
Buradan da kopmuş olabilir.
Eksik var oradan değil mi?
Evet.
Saz mı lan o? Baksana sazlı mı o da? Aytaç sağ ol. O bakmayla hiçbir şey anlayamazsın biraderim.
2'ye 2 diyelim abi. Şimdi seni mi kıracağım yani?
Reçko çıktı bu arada.
Recep Bey uçuruyor.
Recep kardeşim de çıktı çatıya. O da yeni çıktı şimdi. Biraz önce çıksaydı bu kuşu yakalardı yalnız Recep ha, değil mi?
Evet.
Çünkü hep onun orada uçtu arkadaşlar. Yağdırdı. Biri bana sık mı çalıyor, bana mı öyle geliyor? Kuşun sahibi mi geldi yoksa? Kaldı mı lan ıslaklar lan? Tamam kaldı mı sana keşke? Islaklar ya.
Bir tur atsınlar.
Her yere atar. Kuşu yakaladığımızı mı belli ediyor?
C1.
Kuşun biri sıkırtıyordu ısrarla. Ona baktım arkadaşlar. Gel. Şu kümesin üstüne çok kötü alıştılar ya. Oraya kalkmasalar başka yere konacaklar arkadaşlar. Orası onların kaçış yeri ama oradan kaldırabiliyoruz. Kendi çatımız olduğu için. Ne yaptın kuşu? Mardin'i oraya mı attın?
Şey yaptım. Şimdilik buraya attım. Birazdan bantlarım.
Oğlum babam açar kaçırır onu. Manyak, bantlasaydın.
Birazdan bantlarım ya. Unutma.
Görüyor musun? Türbe orası. Oradan hiç inmiyorlar aşağı. Bu arada İspanya'dan Osman abiye çok teşekkür ediyorum. Zirve Kuşçuluk kanalından, mezattan, canlı mezattan bize kuş alıp hediye etmiş. 4 tane bango. Osman abi kesene bereket. Bango'nu uçuruyorum. Uçurdukça seni hatırlıyorum. Sana bin selam olsun abi buradan. Allah senden razı olsun. Biz de alıyoruz. Biz de bu işin beysi. Ticaretinde değiliz. Kuşu uçuruyoruz. Aldım burada, saldım. Bakalım deneyeceğim. Güzel uçarlarsa yola devam edeceğiz. Uçmazlarsa ayrılık vakti. Hediyelerin için çok teşekkür ediyorum Osman abi sana. İspanya'dan bizi izliyor Osman abi. Bu videoda denk gelirsen abi sana selam olsun. Arkadaşlar video atamadığım dönemde biliyorsunuz hep bahsediyorum, çalıştık. Artık Ramazan'a girdik. Ramazan'da biraz da erken çıkacağımız için akşam kuşlara çıkabiliriz. Güzel videolar gelir. Aytaç da gelirse.
Aytaç anlat ya biraz.
Bizim her zaman monoton ya şu anda. Gidiyoruz geliyoruz. Otobüsteyiz biliyorsun.
Aslında tam sen kuşçuluk yapacak zamandasın ha. Sabahçı olduğun zaman değil mi?
Tabii canım sabahçı 11'de evdeyim.
Üf, durur musun akşama kadar? Çatıda.
Ayıpsın ya. Boşuna mı geliyor? Bak saat kaçta geldim ben?
Baba güzel geldin de sen de kuşların içinden geçiyorsun. Senin büyük...
Saat 10'da geldim.
Ben bu kuşların hepsinin damcı olacağını düşünüyorum. Yine aynı darbeyi yiyeceğiz.
Olmaz.
Kanka öbürleri de uçuyordu sen geldin.
Tamam. O, ama öbürleri hepsi damcıydı zaten ama. Karşıda karga timi, şey timi ve kar timi vardı. Hayret tabiler vardı.
Oğlum suya bak suya. Arkadaşlar suya bakar mısınız? Hayvanlardan nasıl bir kir çıktı. Aytaç onu şu duvarın dibine şöyle serpesene.
Boşa çıkmıyor.
Biraz güneşi gördük. Hemen kuşları yıkama moduna. Aytaç leğenin de çok güzel renkteymiş lan. Yakıştı yine. Oy Aytaç. <laughs> Bir Trakya'cı o leğeninden bahset bakayım Trakya.
Abi leğenim çok güzel be ya.
Ha?
Pembe pembe.
Halimlerin değil mi o be?
Pembe pembe be ya.
Ha? Halim abilerin değil mi o?
Halim abiler onlardan aldık.
Onların böyle güzel leğenleri var.
Onlardan aldık.
Ça. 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 <laughs> Aytaç'ta biraz zaman havası yapıyoruz da. Reçko dağıtıyor. Reçko çatıya çıktığı zaman uçuruyor. Recep'in oraya Nur abi çıkıyor. O çıktığı zaman uçurmuyor genelde. Çatıda kuşlar uçuyorsa Reçko orada. Bakalım.
Evet.
Evet Reçko orada. Reçko orada. Dök Aytaç onları dök. Ona girmemişler herhalde.
Girmişler gitmişler.
Ona da girmiş. Gel gel buraya dök buraya. Duvarın dibine dök ya. Bas bas kuzun olayım. Ça. Ça. Kuşlar ıslak arkadaşlar. Kuşları o yüzden kaldırmadım. Sağa sola atabilirler. Aa hava bugün güzel. Utku kuşlarını buradan salacaktı. Bir önceki videoda söz vermişti.
Ha.
He, dur bakalım. Senin oradan salarım abi. Onu salarım, bunu salarım abi.
Ayak basmaz abi.
Ayak basmaz abi.
Bakacağız abi.
Kaçak buraya iner inmez daha ayağını basar basmaz beni arıyor. Bu ne?
Ya bu.
Güzel yaboz lan öyle. Arkadaşlar
Göğsü bembeyaz olsa.
yabozun güzelliğine bakar mısınız? Severim ben böyle yabozları. Vallahi güzel yaboz. Gitti.
Nazar değdi.
Yaboz gibi yaboz ama. Kuşlar keyifli. Yiyişiyorlar evet. Bir yiyişme sahnesine denk geldik yine.
Gel gel gel. Arkadaşlar kuşu erken yakaladım. O yüzden videoyu kapatmıyorum. Hem de özlediğinizi düşünüyorum. Uzun video isteyenler var. Kaçak biraz uğraştırsa uzun video olacak da. Yani böyle kuşlar da hemen yakalıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şeyle yakaladım yani. Duvarda. Ben bu videonun sonuna geleyim yavaş yavaş. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. İyi ki varsınız. İyi ki bizlerlesiniz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.